Sivas Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı. Sanayi esnafı Belediye Başkanı Doğan Ürgüp'e öyle bir soru iletti ki bakalım Ürgüp bu soru karşısında nasıl bir cevap verecek?
Nereye sıçacaklar ya? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz? Lavabo, lavabo nerede? Artık böyle diyeceğiz de. Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo nerede? Nereye sıçacaklar ya? Gelsin hadi gösterin. İşçi şurada. Ne yapacak? Vicdansızlık ne diyeceğim? İnsafsızlık ne diyeceğim? Müşteri de geliyor. Git, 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 git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz? Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize sorduğu zaman var mı diye, lavabo var mı diye, var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz. Nereye sıçacaklar ya? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz? Lavabo, lavabo nerede? Artık böyle diyeceğiz de. Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo nerede? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Lavabo, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Nereye sıçacaklar? Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz? Nereye sıçacaklar? Artık böyle diyeceğiz de. Ne diyeceğim? Nereye sıçacaklar? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar ya? Kendisi sıcacık suyla tuvaletinde güzelce her şeyini yapıyor. Biz ettik. Biz de çekiyoruz. Su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Biz ettik. Biz de çekiyoruz. Yıkacaksan en son yık burayı. Biz ettik. Biz de çekiyoruz. Su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Biz ettik. Biz de çekiyoruz. Yıkacaksan en son yık burayı. Nereye sıçacaklar ya? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz? Lavabo, lavabo nerede? Artık böyle diyeceğiz de. Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo nerede? Lavabo, lavabo nerede? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Lavabo, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Nereye sıçacaklar? Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz? Nereye sıçacaklar? Artık böyle diyeceğiz de. Ne diyeceğim? Nereye sıçacaklar? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar ya?